Bu videodaki. Red Color firması 2000 yılında ED Strafor Yapı Malzemeleri AŞ olarak başladığı işe 2010 yılında Red Color markasını oluşturarak boya sektöründe giriş yapmış, adını durmaya başlamış. Firma arkadaşlar Elazığ'da üretim yapıyor. Elazığ kökenli bir firma. Sahipleri Elazığlı mıdır bilmiyorum ama firmanın üretim yeri Elazığ, Türkiye'ye ve dünyaya yayılma yeri, ürünlerin dağıtım yeri Elazığ. 2024'te bir sermaye aktarım yaparak Gebze'de, Gepkim'de bir tesis açmış. Orada da üretim yapmaya başlamış. Bu şekilde Avrupa'ya da Orta Asya ülkelerine de dağıtım yapıp, ihracat yapıp hale gelmiş. Yerli sermayeli bir firma. Ülkemizde ve dünyada söz sahibi olma yolunda ilerliyor dedik firma.